Gel hele gel gel. Ya hele gel gel gel. Sen ne yapıyorsun ya? Ya sen nereye gidiyorsun ya? Muah! Tıs nedir? Sensin tıs. Sensin tıs. Bak bak. İndir elini. Büyüklere el kalkmaz. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Bağdoş. Çok ayıp. Tamam. Tamam aşkım, seveceğim seni. Formumuzu hep koruyoruz. Her gün sabahları yulaf yiyor. <laughs> Ne dersin? Hadi. Aa, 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 muayene edeceğim. Dur aşkım dur. Dur Bağdoş aşkım. Güzel kızım. Allah inşallah güneşim de senin kadar güzel olur. <laughs>
Oy bana da mı? <laughs> Bana da.
Hu, huyu değil.
<laughs> Yok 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 huyu değil.
<laughs> Tipi diyelim. <laughs> Huyu değil. Ama evde böyle değil zaten. Tamam babacığım. Bitiyor aşkım, bitiyor. Sadece aşını yapacağız. Hoppa, hoppa, dur bakalım, dur bakalım. Dur bakalım. Oo, yetenekliyiz ya aşkım. Dur bakalım, dur bakalım. Büşra'cığım yardımcı ol küçük. Tamam bitiyor aşkım. Bitiyor aşkım. Dur, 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 dur. Aa! Eyvallah kalmadı kedinin, dur. <laughs> Gel seni dürüm yapalım, gel. Hoppa. Seni var ya seni, bıcırıklarım seni. Oo, oo. Bitti bu kadar bak. Hoppa bitti. Hadi bakalım geçmiş olsun. Ha? Bağdoş dürüm. Hadi git. Hadi git. Kaç içine. Kaç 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 kaç. <laughs>